Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi YouTube'da birçok sorular geliyor. İşte hocam biz kavga anında kilitleniyoruz. İşte bir anda duruluyoruz. Ee, karşıki çok e, saldırılarda bulunuyor ve biz çaresiz kalıyoruz. Bu gibi durumlarda biz ne yapabiliriz hocam diye soruyorlar. Ben de bugünkü durumda size bazı öneriler anlatacağım. Bir, bizim kapanma sistemimiz var. Bu çok önemli bir sistem. Bakın arkadaşlar şu şekilde kapanıyoruz. Çok basit bir sistem esasında. Ve sadece ellerimizi uzatıyoruz. Bakın şu. Başka yaptığımız bir şey yok. İnanın bu sizi birçok şeyden koruyacak. Aynanın karşısında birçok kere bunu yaparsanız size çok yararlı olacak arkadaşlar. Çok basit hareketler ve bu dirsek aşağı ve yukarı hareket edebilir. Bazen yana ama bu yanda surat açılabilir. En güzel sistem ve çok yakın olmamalı. Bakın şu şekilde, yani aralık olursa e, herhangi bir şekilde hocam karşıdan şöyle hafif bir elime vurabilir misiniz? Hop! Kendi elinizi vurabilirsiniz arkadaşlar. Hayli bu kafanızda vurmaya çalışın. Bakın dirsekler nasıl geliyor yumruğa. Onun yumruğunu paramparça eder arkadaşlar. Yani siz heyecanınızı ancak elinizi kulağınıza ve başınıza götürerek bu iş hareketi yapabilirsiniz. Yani diyelim arabadan indiniz. Arkadaşınız bana kabadayılık yapıyor şimdi. Bu, buyur kardeşim, ben heyecanlıyım.
Düzgün sürsene arabayı.
Tamam kardeşim, ben süremiyorum. Saldırmaya geçiyor. Hop. Bakın gördünüz mü? Bir kulak mememi tutuyorum. Yalnızca o kulak mememle kendimi kapatabiliyorum. Veya saçımla oynuyorum. Veya ensemle oynuyorum. Ama o anda kendimi ne yapabiliyorum? Hazır duruma geçiyorum. Çünkü öbür türlü tekrar gel.
Düzgün sürsene arabayı.
Ben süremiyorum arkadaşım. Heyecanlı olabilirsin. Bir şeyler yapmaya çalışırsın, olmaz. Hiç olmazsa bir hareket. Hayatında çok önemli bir e, an yaşıyorsun o anda. Belki öleceksin, belki vuracaksın, belki o sana vuracak. Belki dayak yiyeceksin. Problem değil. Ama bu inanç seni iyi tutar. Savunmalar arasında bakın defansa dikkat edin. Kafa atmaya çalışıyor şimdi. Bakın yine korudu kendini. Diyelim peş peşe yumruklar atıyor bana. Aradan yalnızca şunu çıkartıyorsunuz. Bu kadar, başka bir şey değil. Ve yine onun kafası kırılacaktır. Yani kafası boyundan itibaren direkt olarak geriye atacaktır. Yalnızca yapacağımız şu hareket. Şu arkadaşlar. iki üç tane yumruk, kavgada yumruk aranmaz. Yumruk yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşımız yapacak şimdi savunmayı. Ben saldırı yapacağım ona. Kardeş, hey. Bu kadar. Şimdi atakla birlikte gelecek. Hey kardeş, hop, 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 bitti. Bu kadar. Kafaya da aynı şekilde. Diğer, özellikle kadınlarımız buna çok dikkat etmeli arkadaşlar. Kadınlarımız gerçekten e, yani güç, minimum kuvvetle maksimum zarar vermek zorunda. Yani az kuvvetleri var. Onun için dikkatli olmak zorundalar arkadaşlar. Yani bu da çok basit bir hareket esasında. Sadece saçlarıyla, kulaklarıyla o anda kendilerine ne yapabilir? Gelebilecek hücumlara karşı ne yapabilir arkadaşlar? Savunabilir. Önemli olan dediğim gibi kafanın hassas bölgelerini korumak. Evet, teşekkürler.